Merhaba sevgili Fatamatik izleyenleri. Hoş geldiniz. Bu videomuzda Işıl İpek Ortaokulu'nun hafta sonları yapmış olduğu kazanım değerlendirme sınavı sekizinci sınıf matematik sorularını çözeceğiz. altıncı haftadayız. Kağıdı kalemi hazırlayın, başlıyoruz. Birinci sorumuzda aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisi iki çarpı iki x artı üç ifadesine özdeştir diye sormuş. Hemen buradaki ikiyi parantezin üzerinden dağıtıyoruz. iki çarpı iki x dört x artı iki kere üç altı yapıyor. İfadenin özdeşi. İkinci sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi özdeşlik değildir diye sormuş. Sıra sıra kontrol ediyoruz. A şıkkında iki x artı üç x eşittir beş x. Bu doğrudur. Eksi üçü dağıttığımda eksi üç x eksi altı olacak. Bakıyorum karşıda eksi üç x ve eksi altı var mı? Evet var. Bu da bir özdeşliktir. C şıkkına bakalım. X çarpı x, x kare, x çarpı bir, bir x. Bu da bir özdeşliktir. D şıkkına bakalım. X çarpı x çarpı x, x üzeri üçtür. Yani x'in kübüdür. üç x değildir. O yüzden D şıkkım yanlış olacak. Yani doğru cevabım Denizli. Üçüncü soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi özdeşliktir diye sormuş. Bakıyoruz A şıkkında x eksi bir çarpı x eksi bir, bu x eksi birin karesi şeklinde düşünülebilir. İki terimin farkının karesi. Birincinin karesi çarpı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi olacak. Öyle değil. İki kare farkı şeklinde yazılmış. O yüzden bu bir özdeşlik değildir. B'ye bakalım. İki terimin toplamının karesi. Birincinin karesi x kare burada var. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki x var ama dört x olması gerekiyor. İkincinin karesi dört var. Ama burada dört x olmadığı için bu da bir özdeşlik değildir. C şıkkında iki kare farkı var. X kare eksi ikinin karesi. X eksi iki çarpı x artı iki olması gerekiyor. Evet, bu bir özdeşliktir. Bakın x eksi iki çarpı x artı iki. Dağıttığımızda x kare artı iki x. Şimdi eksi ikiyi dağıtalım aşağıdan. Eksi iki x eksi dört. Bu iki x ile bu iki x gidecek. X kare eksi dört olacak. İşte bu bir özdeşliktir. D şıkkına da bakalım. X çarpı iki. iki x, x çarpı x, x kare, iki x artı x kare üç x'e eşit değildir.
Doğru cevabım Çanakkale. Dördüncü sorudayız. İki terimin farkının karesi sorulmuş bize. Buna göre A kaçtır diyor. Hemen birinci terimin karesini alalım. iki x'in karesi dört x karedir. Evet, burası doğru. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. iki x çarpı üç altı x yapar. iki katı on iki x olması gerekiyor. Fakat artı on iki x değil, eksi on iki x olması gerekiyor. Çünkü burada eksi var. Eksi on iki x olmalı. üçün karesi dokuz. Burası doğru. Bakalım hangi şıkta var? C şıkkında var. A eksi on ikidir. Doğru cevabım Çanakkale'dir. Beşinci soruya geldik. İfadesinin özdeşlik olabilmesi için Z yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır diye sormuş. Hemen iki terimin toplamının karesinin özdeşliğinden birincinin karesini bulalım. üç x'in karesi dokuz x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı on beş x y, iki katı otuz x y olması gerekiyor. Peki burada otuz x y mi var? Hayır, on beş x y var. Ne kadar eksiğim oldu? Buraya ben bir on beş x y daha eklersem otuz x y olur. on beş x y eksiğim var. Bakalım beş y'nin karesi yirmi beş y kare mi? Evet, bu da tamam. O zaman bir tek eksik olan kısım on beş x y. Z yerine on beş x y yazılmalıdır. Doğru cevabım Balıkesir. Altıncı soruya geldik. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi denklemdir diye sormuş ya da özdeşlik değildir diye de düşünebiliriz. Bakalım şimdi bunlardan hangisi özdeşlik, hangisi denklem? iki x artı beş x, bu yedi x yapar bu tarafı. Bu tarafta yedi x olduğu için bu bir özdeşliktir. Denklem değildir. X artı on iki eşittir yirmi yedi. Bu bir özdeşlik değil. X'i karşıya attığımızda x'i artı on beş bulabiliyoruz. O yüzden bu bir denklemdir. dokuz x kare eksi on altı. İki kare farkından yararlanarak çözelim. üç x eksi dört. Bunların kareleri olsun. üç x eksi dört, üç x artı dört olması gerekiyor. Eğer öyle olursa özdeşlik olur. Ve öyle. O yüzden bu bir özdeşliktir. Denklem değildir. dörde bakalım. Dağıttığımızda yirmi artı on x oluyor sol tarafımız. Sağ tarafta da yirmi artı on x mi var? Hayır. yirmi artı on x olsaydı özdeşlik olacaktı. Özdeşlik değil. O zaman bu bir denklem. Yani iki ve dördüncü maddelerim denklemdir. İki tane denklemim oluyor. Doğru şıkkım Balıkesir.
Sırada yedinci soru var. iki bin on sekizin karesi iki bin on yedinin karesinden çıkartılmış iki kare farkı şeklinde bir soru. İki kare farkından yararlanarak bu soruyu çözmeye çalışalım. iki bin on sekiz eksi iki bin on yedi çarpı iki bin on sekiz artı iki bin on yedi şeklinde yazabiliriz. iki bin on sekizden iki bin on yediyi çıkardığımızda bir kalıyor. iki bin on sekiz, iki bin on yedi daha toplayalım. beş, elde var bir, iki, üç, sıfır ve dört. dört bin otuz beştir. bir çarpı dört bin otuz beş, dört bin otuz beş. Doğru cevabım Adana. sekizinci soruya geldik. X eksi y dokuz, x çarpı y yüz otuz altıymış. X kare artı y kare ifadesinin değerini sormuş bize. Burada x eksi y olduğu için x eksi y'nin karesini aldığımda x kare eksi iki x y artı y kare çıkması gerekiyor. Bu ifade aynı zamanda dokuzun da karesine eşittir. Bakın şu şekilde, yani seksen bir. Bize x kare artı y kare ifadesinin değerini sorduğu için bunları sol tarafta toplayalım ve burasını artık yazmayalım. X kare artı y kare eksi iki x y. Şimdi bize neresi soruluyor? Şu soruluyor. Bakın. Burada bildiğim bir şey var. X çarpı y. X çarpı y'yi biliyorum. yüz otuz altı. O zaman bunun iki katını bulayım. on iki elde var bir, yedi, iki. iki yüz yetmiş iki. Yani iki x y iki yüz yetmiş ikiymiş. O zaman buraya ben iki yüz yetmiş iki yazayım. iki yüz yetmiş iki eşittir seksen bir. iki yüz yetmiş ikiyi karşıya artı olarak atıyorum. Burada gitti bu. X kare artı y kare eşittir seksen bir artı iki yüz yetmiş iki. üç yüz elli üç olacak. Doğru cevabım Denizli. Dokuzuncu sorudayız. Yukarıdaki şekilde bir dikdörtgenin alanı ve bir kenar uzunluğu verilmiştir. Burası alan, burası bir kenar uzunluğu. Alanı bulmak için ne yapmamız gerekiyor? Kısa kenar çarpı uzun kenar. O zaman ben alanı şuna bölersem demek ki bu uzun kenarı bulabilirim. Devam edelim soruya. Buna göre x'in alabileceği her değer için diğer kenarın uzunluğunu santimetre cinsinden gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Demek ki bu bir özdeşlikmiş. Hemen altmış dört x kare eksi yirmi beş ifadesinin özdeşini bulalım. Bu sekiz x'in karesidir.
yirmi beş de beşin karesidir. O zaman ben bu ifadeyi sekiz x eksi beş çarpı sekiz x artı beş şeklinde yazabilirim. E burada sekiz x eksi beş var. O zaman diğer kenarda da ne olması lazım? sekiz x artı beş. Demek ki burası sekiz x artı beşmiş. O zaman doğru şıkkım Adana. onuncu sorudayız. Biraz farklı bir soru. Sıklıkla karşımıza çıkan sorulardan değil. Burada eşitliğin karşısında üç tane ifade var. Sanki iki terimin toplamının karesiymiş gibi duruyor ve bize A artı B artı C'yi soruyor. Şimdi burada dört üzeri onu iki üzeri iki üzeri ondan iki üzeri yirmi şeklinde yazabilirim. sekiz de iki üzeri üçtür. O zaman burayı iki üzeri üç üzeri yirmiden iki üzeri altmış şeklinde yazabilirim. Şimdi birinci terimin karesini alıyorum. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikinci terimin karesi şeklinde yazacağım. Birinci terimin karesi. iki üzeri yirminin karesi iki üzeri kırktır. Artı birinci ile ikinciyi çarpıyorum. Şimdi iki üzeri yirmi ile iki üzeri altmışı çarptığımda tabanlar aynı, kuvvetlerin toplanması gerekiyor. iki üzeri seksen olur. Ve bir de bunun iki katını alacağım. Yani iki ile çarpacağım. Bu da iki üzeri birdir. iki üzeri seksen çarpı iki üzeri bir, iki üzeri seksen birdir. Burada sıklıkla yapılan yanlış bunu iki üzeri yüz altmış şeklinde yazmak oluyor. Devam ediyorum. iki üzeri altmışın karesi, iki üzeri altmışın karesi de kuvvetler çarpılacağı için iki üzeri altmış çarpı iki yüz yirmi olacak. Şimdi bakalım ifadelerime. Hangileri A, hangileri B? kırk sayısı A olacak. Bakın iki üzeri kırk. seksen bir sayısı B olacak. yüz yirmi sayısı da C olacak. Bunları topladığımda yüz yirmi, yüz yirmi bir daha iki yüz kırk bir olur. Doğru cevabım iki yüz kırk bir. Doğru şıkkım Denizli. on birinci sorudayız. Yukarıdaki şekilde kenar uzunlukları yedi x santimetre ve dört santimetre olan iç içe kareler verilmiştir diyor. Buna göre taralı bölgenin alanı aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş. yedi x burası, burası da dört x. Ne yapmamız gerekiyor? yedi x'in karesini alacağız ve dördün karesinden çıkarmamız gerekiyor. yedi x'in karesi kırk dokuz x kare dördün karesi de on altıdır. kırk dokuz x kare eksi on altı doğru cevabım. Doğru şıkkım ise Çanakkale. on ikinci sorudayız. Kenar uzunluğu beş A birim olan kare şeklindeki karton aşağıdaki gibi ortadan ikiye katlanıyor. Evet, şuradaki karemiz ikiye katlanmış. Şurada bakın en son buraya gelmiş. Elde edilen dikdörtgenden kenar uzunlukları dört birim olan eş kareler makasla kesilip çıkarılıyor. Şimdi kenar uzunluğu şurada dört birim. Alanını bulalım. dört B çarpı dört B'den yani dört B'nin karesi on altı B kare yapar. Bu küçük karelerin bir tanesinin alanı on altı B kareymiş. Peki bu küçük karelerden kaç tane çıkartılacak? Evet, çift kat olduğu için kağıdımızı şu aşamada ikiye katladığımız için şurada bu küçük karelerden dört tane var. Yani on altı B kareyi bir de dört ile çarpmam gerekiyor. dört çarpı on altı B kare altmış dört B karelik alan çıkmış. Nereden çıkmış? Başlangıçtaki karemizden. Başlangıçtaki karemizin alanı nedir? beş A'nın karesi yirmi beş A karedir. O zaman yirmi beş A kare eksi altmış dört B kare yaparsam bu mavi olan dikdörtgenin ya da son şeklimizin alanını bulmuş olurum. Soruda ne diyor? Karton geri açıldığında bir yüzünün alanı birim kare cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Evet, zaten bulduğumuz cevap yirmi beş A kare eksi altmış dört B kare. Doğru şıkkımız ise Adana oluyor. İşte bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın. Fatamatikle kalın.